Ee, Ali Hocam tabii onlarla ilgili şeyler getirdiniz ama ilk önce e, bize bir örnek e, örnekler verebilir misiniz zeka oyunları ile ilgili?
Zeka oyunları aslında şöyle alt sınıfa ayrılıyor işte. Mekanik oyunlar, buradaki birazdan bahsederiz belki. Kutu oyunları şeklinde mekanik üç boyutlu dokunabileceğimiz oyunlar. Bunun dışında yine işlem oyunları var. En meşhuru Sudoku'dur. Pek çoğumuz duymuştur.
İsterseniz onları örneklendirebiliriz eğer şeyse, sizin için uygunsa.
Tabii buradakiler mekanik oyunlar.
Hangiler?
Mesela şöyle hemen bahsedeyim.
Tamam.
Burada Mangala e, Osmanlı'dan kalma en ilk e, Türk zeka oyunudur bu.
Bilinen.
Gerçekleştirilmiş olan. Mangala'da on iki tane kuyu bulunmakta. Kuyulara e, taşlarımızı yerleştiriyoruz. Karşılıklı takım olarak oynanan bir strateji oyunu aynı zamanda. Ve e, kural olarak da sadece bir hazneden e, pulu alıp burada hazineye bırakmaya çalışıyoruz. Rakibin hazinesine gelirse onun taşlarını da alabiliyoruz. Bu tür stratejik e, detayları var. Yüksek düzeyde hesap gücü gerektiren, rakibin hamlelerini tahmin etmeyi gerektiren, plan gerektiren stratejik bir Türk zeka oyunu. Ee, bizlerin bulduğu, atalarımızın bulduğu e, önemli bir oyun Mangala. Onun dışında burada gösterebileceğimiz Ikosoku denilen dünya çapında ödüllü e, muhteşem bir matematiksel işlem ağı gerektiren ve yine stratejide kullandığımız e, bir oyunumuz var. Bunda da ana kural e, burada verilen sayıları şu üçgen parçacıklarındaki sayılarla tutturabilmek, toplamını tutturabilmek. Başta hani rastgele davranırsak eğer sonlarda sıkışıyoruz. O yüzden hani yerleştirirken yine belli bir stratejiye e, sahip olmamız lazım. Yine tüm yaş gruplarına hitap edebilecek bir oyun. Rubik küpü büyük ihtimal herkes biliyordur zaten.
Evet.
Çeşitli e, hareketlerle buradaki e, hücreleri aynı şekilde toplamaya çalışıyoruz. Yani bunu gözü kapalı yapan arkadaşlarımız da mevcut.
Hmm.
Türk Beyin takımından yine kendileri.
E, Türk Beyin takımından yine. E, Hanoi Kuleleri. Bunda da amaç sistematiksel olarak e, üçlüsünü hemen uygulamalı göstereyim. Daha sonra çok sayıda olduğunda işin e, boyutları artıyor. Şimdi zeka oyunlarının bir özelliği de bilgiye dayalı olmayan oyunlar olduğu için her yaş grubuna hitap edebiliyor. Zorluk seviyelerini sadece değiştirebiliyorsunuz. E, mesela bunu bir beş yaşındaki, dört yaşındaki çocukla da hemen başlayabilirsiniz. Amaç buradaki üçlü bloğu başka bir sütuna taşımak. Fakat taşırken kural birer tane hamle yapabiliyoruz ve büyük bir disk küçük bir diskin üzerine gelemiyor. Yani bu şekilde yerleştiremiyoruz.
Hmm.
Mecburen diğer boşta olan yere yerleştireceğim. Şimdi bunu alıyorum. Boşaltıyorum bu sütunu. Şimdi en büyük diski yerleştirdim. Daha sonra bunu Ve şimdi de bu hamlelerle az önceki buradaki büyükten küçüğe sıralanmış üçlü diski bir yan sıraya almış olduk. Tabii bu üçlü olduğu için e, gayet basit hali. Hemen beşlisinden bir tane örnek olarak yapalım. Bu beş bloğu mesela buraya taşımak istiyoruz diyelim. Hiçbir zaman için büyük bir disk küçük diskin üstüne gelemez.
Bunların yarışmaları oluyor mu?
Tabii bunların e,
Yoksa sadece bunları pratik anlamda e, öğrenmeleri için mi eğitimi var bunların?
önümüzdeki günlerde yine e, Denizli'de ulusal çaptaki, e, ulusal kalitede bir turnuva düzenleyeceğiz. E, Türk Beyin takımı bunun şeylerini organize ediyor, yarışmalarını organize ediyor sürekli. Yarışmalarda dediğimiz gibi az önce bahsettiğim sözel oyunlar, işlem oyunları e, ve mekanik oyunlar karışık olarak tamamı kullanılıyor. Ve hepsini şey yapıyoruz, e, karma bir şekilde puanlandırılıyor. Bizim yapacağımız yarışma da ulusal uluslararası standartta bir yarışma olacak. Zaten soru paketleri İstanbul Türk Beyin takımının merkezinden hazırlanıp geliyor. E, Türk Beyin takımı da dünya çapında bireyselde ikinciliği, takım halinde üçüncülüğü olan yine gurur duyduğumuz ülkemizin e, beyinlerini e, geliştiren, keşfeden, onları e, bu güzel olanakları sunan bir kurumumuz.
Tam bu noktada e, Eda Hanım şeyi soralım. Kesinlikle faydalı yani bence ama faydalarını bir de sizden dinleyelim.
Ee, Ben şöyle söyleyeyim. Ee, akıl oyunlarını biz aslında çocukların kaliteli zaman geçirmelerini e, planlıyoruz. Ve gerçekten de oynarlarken çok fazla e, eğleniyorlar ve bundan zevk alıyorlar. Farkında olmadan nasıl düşünmeleri gerektiğini düş- gösteriyoruz biz onlara. Ben Ali Hocam onları tanıttı ama ben de şu oyunumuzu göstereyim.
Tamam.
Ee, bu bir halka oyunu, çıkarma oyunu. Halka çıkarma oyunu. Bu halkayı buradan çıkartmaya çalışıyorsunuz ama e, çıkmasına imkan var gibi görünüyor mu sizce?
Birazcık zor.
Evet, birazcık zor. Aslında biz imkansız e, olanı çocuğa nasıl yapması gerektiğini göstermiyor. O kendisi bulacak yani bunu.
Hı hı.
Şöyle ben bir tanesini çıkartayım.
O zaman imkansız gibi görünen şeyi başarmayı, evet, denemeyi.
Denemeyi, evet, olabilitesini görüyor. Mesela bu oyun o yüzden çok önemli, halka çıkarma oyunu.
Hı hı.
Bir baktığınızda halkalardan e, diğer engeller daha büyük. Yani halkanın çıkmaması lazım içinden mantıklı olarak. Fakat e, Bazı hareketler yaparak gördüğünüz gibi ayrıldı.
Hmm.
Ama inanın hani normalde bunu eline alan kişi şöyle aldığında imkan, yani imkansız gözüküyor yani.
Çıkabiliyor. Kesinlikle imkansız diyor yani.
Şimdi şu halkayı benim bu bloktan ayırmam için e, birincisi bu ip engelini aşmam lazım. İp engelini aşmak istersem de toptan geçiyor ama ipin iki ucunda da büyük daireler var. Çapı daha büyük halkadan.
Evet.
Bu yüzden buradan geçmez. Bunu böyle gören bırakıyor. Bu buradan çıkmaz diyor yani. Bazen de böyle esprisi falan var diyorlar. Bunu söksek olur mu? Öyle mi çıkıyor diyorlar.
Hmm.
Ama e, bunu dediğim gibi hani bir zeka oyunları eğitimi almış bir kişi bunun bir çözümü var mı önce sorguluyor. Nasıl olabilir bunun mantıklı bir çözümü? Ona göre e, adım adım düşünerek, ilerleyerek, hesaplayarak çözüm yöntemi bulmaya çalışıyor.
Hı, Türk Beyin Takımı olarak biz de çocuğun kişisel kapasitesini artırmayı, düşünme becerisini geliştirmeyi planlıyoruz. Kişisel kapasitesinde işte beyin, e, beyin kapasitesi, zeka kapasitesi, hafıza kapasitesi ve dikkat kapasitesi olarak dörde ayrılıyor. Bunlar e, çocuğun kişisel kapasitesi oluyor. E, düşünme becerilerinde de e, onu uygulamayı, e, analiz etmeyi, e, anlamayı, uygulamayı planlıyor yani böylelikle. E, faydaları bu şekilde. Çocuklar zaten eğleniyor, hani kaliteli bir zaman geçiriyorlar bununla e, uğraşırlarken. E, boş vakit geçirmektense, e, bilgisayarda farklı gereksiz oyunlar oynamaktansa zeka oyunlarına yöneltmeyi tercih ediyoruz biz de çocuklarımızı.
E, bununla ilgili herhalde zeka oyunları öğretmen eğitimleri de e, var herhalde bildiğim kadarıyla. O konuyla ilgili neler söyleyebiliriz Ali Hocam?
Evet, ilk kez geçtiğimiz yıl Nisan ayında e, zeka oyunları öğretmen eğitimlerine başladık. Toplam kırk saatlik bir eğitim bu. E, Milli Eğitim Bakanlığı da sertifikası geçerli. Zeka oyunları e, Milli Eğitim'de seçmeli ders haline geldi geçtiğimiz yıl.
Hı hı.
Şimdi bu, fakat çok e, kurak bir alan. Hani insanlar zeka oyunlarının faydalı olduğunu biliyor, çocukların akademik başarısına etkili olduğunu biliyor. E, birkaç çeşit zeka oyunu biliyor. Genelde de hep bilinenler e, strateji oyunlarıdır. <clears throat> Fakat nasıl öğreteceğim, nasıl çocuklara aktaracağım, bunu eğitimde nasıl model olarak uygulayacağını öğretmenlerimiz çoğu zaman e, bilmiyor ya da birkaç oyunla sınırlı bu e, hafızaları. E, fakat biz işte öğretmen eğitimleriyle onlara e, otuz altı haftalık müfredata göre e, kullanabilecekleri işlem, sözel, e, mekanik, karma oyunları e, tamamını tanıtarak çocuklarla nasıl etkinlik gerçekleştirebilirler, onları e, şey yapmış oluyoruz, aktarmış oluyoruz ve Eylül ayında da devam edecek yine bu eğitimlerimiz. yirmi beş öğretmenimiz e, Eylül ayında okullar açılmadan sertifikasını alıp zeka oyunları öğretmeni olarak da e, görev almaya başlayacaklar kendi kurumlarında, serbest etkinlik saatlerinde ya da seçmeli derslerde ya da başka özel kurumlarda.